West TV'den herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün Çınarlı Köyü'ndeyiz. Creditwest Bank olarak, West TV olarak üretici müşterilerimizi ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Zehra Çaltılı. Zehra Hanım, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ismim Zehra Çaltılı. Aslen Çınarlı, doğma büyüme eşim ve ben bu köylüyüz. Eşim polisti, şimdi emekli oldu. Ben 20 yıldır ufacıktan başlayarak hayvancılığa merak saldım. Şu an devam etmekteyim.
İçinde bulunduğumuz bu dönemde üreticilerimizin ne gibi zorlukları vardır?
Vallahi kurak olan senelerde çok büyük yem sıkıntısı sorunları çekerik. Bildiğiniz gibi bu korona da vurdu. Ülkemiz çok ayrı şartlar geçirdi. Senelerimiz de kurak gelir. Arpa yem fiyatları dolara göre olduğu için her gün yükselir. Çok yani eşimin aldığı maaş anca da hayvanlarımızın yem parasına yetişir. Elimizde çıkarttığımız kuzularımız, oğlaklarımız da satılmaz. Çünkü et fiyatları çok yüksek, halkın alım gücü çok düşük olduğu için yani sorunlarımız çok ama yine de elimizde bulundu. Hayvanlarımızı bakmak mecburiyetindeyiz.
Creditwest Bank ve Emek Kart bu zor dönemde üreticilere nasıl bir destek sağladı?
Bu yıl Creditwest Bank bize bir emek kart taksitlendirme imkanı sundu. Çok da güzel bir şey oldu. İnsanların para tutmadığı zaman karta 3 aylık peşin alınmak şartıyla yemlerini hayvanlarımızın aldık, belirli yerleri bize gösterdiler. Biz de gidip hayvanlarımıza ekeceğimiz bir şeyler, yedireceğimiz bir şeyleri aldık. Çok memnunum. Creditwest'a da çok teşekkür ederek bize böyle bir imkan sağladığı için.